Herkese merhaba. Öncelikle hoş geldiniz ve hayır, yanlış gelmediniz. Spider-Man No Way Home incelemesini yapacağım bu videoda. Ama şu anda gördüğünüz üzere her zamanki videolarımdan farklı bir şekilde başladım. Bu videoda ana sayfa olarak son bir ay içinde evde çizdiğim birkaç tane örümcek adam çiziminin ekran kaydını kullanacağım. Neden böyle yapacağıma dair bu giriş konuşmama katlanmak istemiyorsanız direkt film kritiğine geçmek için şu zamanı atlayabilirsiniz. Kalan arkadaşlar için anlatayım. Uzun zamandır ki herhalde iki sene olsa gerek bu Covid belasından çünkü sinemaya gidemiyorum. Kanalda incelemesini yaptığım videolar hep ya televizyon dizileri oluyor ya da film olsalar bile yine streaming kanallarından birinde yayınlanmış bir film oluyor. Böyle olunca da incelemesini yaptığım şey elimin altında istediğim zaman açabildiğim, her anında screenshot alabildiğim bir şey oluyor. Ve videolarımda hep e, filmin bazı anlarının çizimlerini yaptığım için bu screenshotlardan çok faydalanıyorum. İşte uzun zamandır ilk defa sinemada bir şey seyredince elimin altında ekran görüntüsü alabileceğim bir şey yok şimdi. Gerçi sinema çekim bir şeyler indirip oradan belki kullanabilirdim ama yani eskiden yapıyordum çünkü. Yine de bu filmi sırf ekran görüntüsü almak için bile ikinci seyredişimde sinema çekim bir şey açarak heba etmek istemedim. O yüzden bu videoda sadece beş altı tane resim kullanabiliyorum. E, çoğu da eski şeyler zaten. Bir video bu kadarcık resimle geçmez. Ben de normalde diğer resim kanallarım için hazırladığım bu ekran kayıtlarıyla doldurayım dedim videoyu. Konuyla da alakalı sayılır sonuçta. Yani size de seyredecek bir şey olur en azından diye düşündüm. Bir de üç gün sonra Matrix yayınlanıyor. O yayınlanmadan bu videoyu yetiştirmem lazım. Yani umarım hoşunuza gider. Evet, bu açıklamadan sonra incelememize geçelim. İki sene önce Us filminin incelemesinin başlığına yüzde elli inceleme yazmamın sebebi o filmi aydınlığı neredeyse yarı yarıya düşmüş bir projeksiyon aletinden perdede ne olduğunu doğru düzgün anlamadan seyretmek zorunda kalmamdı. Yıllar sonra bu konuda ismi lazım değil o sabıkalı sinema zincirinin salonlarına gitmeyi kendime yasaklamış olmama rağmen yine de bu Covid süresince projeksiyon aletlerinin bakımlarını yapmamış sinemalardan birine denk geldim sanırım. Ya da hepsi mi böyle bilmiyorum. Bu filmi üstüne bir de üç D gözlüğünün karanlığı binince özellikle aksiyon sahnelerinde perdede ne olduğunu çözemediğim bir şekilde seyretmek zorunda kaldım. Filmi beğenmiş olmama rağmen çoğu izleyicinin yaşadığı bağ ve keyfi paylaşamıyor olmamın en büyük sebebi ne yazık ki bu oldu. Şu an kendimi sanki bir ay sonra evde çok daha rahat ve çok daha net bir şekilde seyredeceğim filmin iki saatlik bir fragmanını seyretmiş gibi hissediyorum. Bu beni çok üzüyor. Yani küçüklüğümden beri en büyük eğlencem, en güzel anılarım diye hatırladığım şey olan sinemada film izlemenin artık bir işkenceye dönüşmüş olması tarif edemeyeceğim kadar hüzünlendiriyor beni.
Neyse, bu konuyu uzatmayayım ama bu film özelinde eğer aranızda filmi o kadar beğenmemiş insanlar varsa muhtemeldir ki siz de ne yazık ki bu kötü deneyimde benimle ortaklaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Ama bu herkes için geçerli değil. Filmi gerçekten beğenmeyenler de var. Ve genellikle beğenenlerin yorumları hem yazılı hem görsel medyada ağırlığı oluşturduğu için ben bu videoda daha çok filme eleştirel yaklaşan, hatta bazı direkt beğenmeyen kritiklerin ve izleyicilerin getirdikleri eleştirilere eğilmek istiyorum. Ama tabii ki bunu filmin güçlü taraflarına değinmeyi eksik etmeden dengeli bir şekilde yapmayı planlıyorum. Beğenmeyenlerin eleştirdikleri noktalar o kadar boş değiller. Ama filmin sunduğu iyi şeylerin ağırlığı altında çoğu insan için tolere edilebilir ve hoş görülebilir olarak görülüyorlar. Ve nitekim bu sayede bu kadar çok insan tarafından el üstünde tutulan bir film oldu bu. Ama dediğim gibi bu eleştirilen noktalar boş değil ve halı altından çıkarıp biraz incelersek daha çok hikayeyle karakterlerin gelişimleri ya da ne kadar gelişip gelişmedikleri, hatta genel olarak bütün Spidey filmlerindeki özellikle bu son üçlemedeki hikayeyi ne kadar ileri götürüp götürmediği, belki yerinde saydığı ve hatta geri bile gittiği üstüne ağır eleştiriler olduğunu görüyoruz. Ve çok da haksız değiller açıkçası. Sırayla değinelim. Ana hikayenin bilimsel sebep sonuçla açıklanabilecek dünyevi bir şeyden ziyade sihir gibi neredeyse kuralsız bir şey üstüne şekillenmesi, işin içine büyü girince mantığın ikinci plana atılması gibi ezelden gelen bir sorun var. En son Wheel of Time eleştirimde de bunlardan bahsettim. Burada tekrar etmeyeceğim aynı şeyleri. Doctor Strange'in büyüsünün işe yaramaması üstüne kurulan hikayede aslında yarasaydı bile nasıl olacaktı sorusu da cevaba muhtaç. Yani bütün insanların hafızalarından tek bir bilgiyi ve ona dair anıları sileceksen sonra bu bilgiye dair bütün yazılı ve görsel kayıtları da mı sileceksin? Yani bunu nasıl yapacaksın? Neyse, devam edelim. İşe yaramadığı anda yaramamış halinde çıkan sorun neden Multiverse'ten birilerinin gelmesiyle sonuçlansın? İkisi arasındaki sebep sonuç ne? Hadi geldiler diyelim. Gelenlerden Peter'ın Spidey olduğunu bilenlerin gelmelerinin manası ne? Ve üstelik son sahnelerden birinde kendi kuralını kendisi yıkarak Electro'nun Peter'ın kimliğini bilmediğini espri yapmak için ve Miles Morales'e gönderme yapmak için ağızlarından kaçırdıklarını da görüyoruz. İşte büyü girince kuralların rafa kaldırılmasından kastım bu. Mantıki bir sebep sonuç ilişkisi kuramıyorsun. Ancak kabullenerek seyredebiliyorsun. Biliyorum, tam bu noktada bunların ufak sorunlar olduğunu, kusur arayan gözle filme yaklaşırsak ancak fark edebileceğimizi söyleyen bir görüş olacaktır. Kabul. Yalnız bu dediklerim filmin hikayesi, yani bütün aksiyonun, gerilimin, çatışmanın, ki çatışma derken kavga dövüş manasını kastetmiyorum, hikaye bazındaki çatışmanın üstüne inşa edilen temelin bu olması.
Ve bu temeldeki hikaye açmazlarının temeli çürük yapmasını kastediyorum. Benzeri hikaye açmazları başka bir filmde olsa kimse bu kadar hoş görmezdi. Yerden yere vururdu. Ama bu filmde olmuyor. Neden? Çünkü bu filmin sunduğu asıl şey hikaye değil. Seyirciye sunulan yirmi senelik birikmiş bir Spider-Man külliyatının şakalarla, referanslarla, kimi zaman düzeltmelerle, kimi zaman eski filmlerde eksik bırakıldığı düşünülen noktaların tamamlanmalarıyla bunlarla seyirciye sunulması. O yüzden bu saydıklarımın yarattığı nostalji eforyası seyirciyi o kadar başka yönlerden tatmin ediyor ki hikayenin zayıf olması, açmazlarının olması izleyicinin yüzde doksanından fazlasının umursamadığı bir şey oluyor. O geri kalan yüzde on da çoğunluğun arasında ayrık bir ses çıkarmaya çalışsalar bile hem pek duyulmuyorlar hem de duyulmaları gerekli mi emin de değilim açıkçası. Filmin en büyük amaçlarından biri seyirciye iyi vakit geçirtmek, eğlendirmek ve bunu birinci sınıf bir şekilde yerine getiriyor. Bunun için sağlam bir hikayeye ihtiyaç şart mı? Bu filmden gördüğümüz üzere pek değil. Ama o zaman şunu söylemek lazım. Bir şeyden keyif almak için onun film olması gerekmiyor. Biz bir skeçten de keyif alıyoruz. O zaman bu aslında bir film değil de çok eğlenceli bir skeç mi? Hikayesindeki açmazları umursamayacaksak ve daha çok cameo'lardan, eski villain'lardan, eski Spidey'lerden ve yirmi yıllık birikmiş bu külliyatın bugüne kadar her nesiyle dalga geçilmişse bu sefer de bu filmi yapanlar tarafından dalga geçilip seyirciye tekrar sunulmasıyla, düzeltilmesiyle keyif alacaksak o zaman açıkçası bir film değil de başka bir şey seyretmiş oluyoruz. Scorsese'nin Marvel filmlerini sinema değil de roller coaster sürüşüne benzetmesi belki de ilk defa bu kadar yerini buldu diyebiliyorum. Eğleniyoruz, gülüyoruz, ağlıyoruz. Sanki bir filmin yaratması gereken bütün hissiyatları yaşıyoruz. Filmi eleştirenler bu hissiyatları ucuz bir numarayla, nostaljiye dayanarak, ileri giden bir hikaye yerine geçmişe dayanarak yaptığı için eleştiriyorlar. Haklılar mı? Evet. Peki bu kötü bir şey mi? Bilmiyorum. Her ne kadar ben de nostalji budalalığından nefret eden biri olsam da bu filmin sunduğu nostalji eforyasından ben de etkilendim. Ve yarım yamalak seyrettiğimi düşünsem de bu film benim için de keyifli bir deneyim oldu. Film izleyiciyi ortadan değil ama biraz önce söylediğim gibi yüzde doksan ve on olarak ikiye bölmüş durumda. yüzde onu ayakları yere basan sağlam bir hikaye eksikliğinden dem vurup kolay bir numarayla seyirciyi tavlamaya çalışmakla suçlarken yüzde doksanı da ya boş vermişim hikayeyi, bana numarayla gelecekse bile bu kadar eğlenceli ve başarılı bir şekilde gelsin, başımın üstünde yeri var diyorlar. Siz hangisisiniz? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim.
Filmin aksiyon bölümlerini ne derece tutarlı bir şekilde eleştirebilirim bilmiyorum. Çünkü söylediğim gibi görüntünün görüntü demeye bin şahit karanlığı yüzünden zaten çözmesi zor olduğu için acaba bu yüzden mi zorlandım, perdede ne olup bittiğini bu yüzden mi anlayamadım derken benimle aynı fikirde olan başka eleştirmenler de gördükten sonra ve Jon Watts'ın önceki Spidey filmlerindeki performanslarını da hatırladığımdan bazı ufak tefek yerinde olduğunu düşündüğüm gözlemlerim olacak. Biliyorsunuz en iyi Spidey filmi diye neredeyse söz birliğince ikinci film gösterilir. Ve o filmin de en iyi bölümü olarak Doc Ock'la yapılan tren kavgası sekansı söylenir. Hatta sadece o filmin değil, bugüne kadarki bütün süper kahraman filmlerindeki en iyi aksiyon bölümü olduğunu söylesem yani çok fazla karşı gelen olmaz sanırım. İkinciliğe de belki Infinity War'daki Thanos kavgası yerleşebilir. Şimdi o tren bölümünü tekrar seyredin ve bugünkü Spidey aksiyon sahneleriyle şöyle bir farkı olduğunu göreceksiniz. Sam Raimi o sahne boyunca hiç karambole düşmeden ve planlarını bugünkü gibi on salisede bir değiştirip izleyiciyi abandone etmeden yağ gibi akan bir şekilde çekmişti. Jon Watts'ın aksiyon sahneleri ise mal kaçırır gibi bir kurguyla arka arkaya eklenmiş saliselik planlardan ibaret. İşte burada merak ettiğim, ya acaba yaşlandığımdan mıdır? Genç nesil daha kısa süre içinde daha fazla görsel enformasyon alabilecek bir yapıda olduklarından mıdır bilemem. Ne olup bittiğini anlaması çok zor Watts'ın aksiyon sekanslarını. Bir zamanlar bu anlık planların arka arkaya yapıştırılarak aksiyon yapılması beceriksiz yönetmenlerin işiydi. Beceriksizlerdi çünkü aksiyon sahnesi çekmek kabiliyetli bir koreograf kafası gerektiren bir şeydi. Ve bu yüzden de aksiyonun kralı Spielberg'ti yıllarca. Ve o seviyeye ondan sonra başkası da gelmedi sanırım. O ayrı mevzu. Şimdi ise bu beceriksizlik diye bir şey kalmadı. Çünkü artık her aksiyon filmi son derece kalabalık ve işini bilen koreograflar kiralıyorlar. Ve filmler neredeyse farklı yönetmenler tarafından çekilip sonra kurgu masasında birleştiriliyorlar. Yönetmenlerden biri, afişte adı yazan kişi bütün karakter anlarını çekerken aksiyon bölümleri bazen filmden önce koreograflar ve özel efektçiler tarafından tasarlanıyor. Adına previs denen pre-visualization dedikleri bir süreçten geçiliyor. Dublörlerle kavga dövüş sahneleri önceden planlanıyor. Uyduruk C G I'larla bütün sahneler tasarlanıyor. Artık iş bittikten sonra oyuncuları getirip plana uygun hareket ettirip filme çekiyorlar. Yani koreografi zayıflığı diye bir şey pek yok artık. Özellikle Marvel filmlerinde. Ama işin üzücü tarafı bu konudaki zayıflıkları yok olduğu sürece verdikleri aksiyon hissiyatı da azaldı. Ve bu bölümlerin bir kimliği de kalmadı. Yani bir Marvel filmindeki kavgayla başka bir Marvel filmindeki kavga arasında farklı yönetmenlerin farklı imzalarını göremiyorsunuz artık. O yüzden çoğu filmden sonra aksiyon bölümlerini Ya ben hatırlamıyorum bile. Yıllar geçti, hala Doc Ock'la olan tren kavgasını hatırlıyoruz. Kaçınız Black Widow'daki aksiyon sahnelerini hatırlıyor? Ya da Shang-Chi'nin final aksiyon bölümünü hatırlıyor musunuz? Yani bölük pörçük. Ki zaten uzun zamandır Marvel filmlerinden bir aksiyon tadı almıyorum diyebilirim. Mevzuya geri dönecek olursak, yani Watts'ın beceriksizlikten ya da kötü bir koreografi gizlemek amacıyla anlık planları arka arkaya yapıştırdığını söyleyemeyiz. O zaman niye bu kadar zayıf aksiyon sahneleri içeriyor bu Spidey filmleri bilemiyorum. Mysterio ile olan, Vulture'la olan kavgalar, onlar da pek aklımda yer etmediler. Yani kötü Spidey filmi denen üçüncü filmdeki Sandman kavgalarını bile hatırlıyorum. Ama bu film hem de bir örümcek adam aksiyon sahnesini seyretmek çok zevkli bir şey olacağı halde yani pek kalıcı bir etki yaratamadı. Ama tamam, bir ay sonra evde daha net bir şekilde seyrederken kim bilir belki birkaç gömlek daha üstün bulacağım bu sahneleri. Ama yine de Spidey'nin yirmi yıl önceki aksiyon sahnelerinin seviyesinde ne yazık ki değiller. Bir önceki filmin eleştirisini yaparken başlığını Klasik Spider-Man mi, Iron Man Junior mı diye yazmıştım. Ve benim tercihimin yıllar önce okuduğum klasik Spidey olduğunu, bu yeni teknolojik zamazingolu Iron Man kostümlü Spidey'nin pek benim zevkime hitap etmediğini söylerken gelecekte geri adım atıp klasik Spidey için bu franchise'a bir reset atacaklarını hiç tahmin etmemiştim. Şimdi Sony ve Disney artık gerçek bir anlaşmaya varmışlar gibi görülüyor ve genel izleyicinin de aslında klasik Spider-Man arzusunda olduklarını bildikleri ya da Spider-Verse sonrası bunun farkına vardıkları için bu film Tom Holland'ın Spidey macerasına şöyle tamamen kökten bir reset atıp Spidey kimsenin bilmediği, ev yapımı kumaş bir kostümle suçlu avladığı, öyle yok Spider Cave, örümcek mahzeni falan gibi uçuk bir şey yerine üst penceresi açılan bir tavan dairesinde kalıp oradan sokağa fırlayabildiği örümcek adama döndürmüş olmaları beni gelecek için çok umutlandırıyor. Gerçi ben küçükken okuduğum Spidey'i tabii ki bir filmde göremeyeceğim. Çünkü seksenlerin ürünüydü benim okuduğum şey. Kaba saba bir teknoloji kullanan seksenlerin beyaz dizi ilişkileri üstüne kurulu hikayeleri olan bir Spidey'ydi. Podcastçi J. Jonah Jameson değil de gazete patronu J. Jonah Jameson'ı çok özlüyorum. Ayrıca bu yeni filmlerde tamam üç tane Spidey'i yan yana görmek çok güzel, doğru ama yani görmezden geldiğimiz şey bu üçünün çoğu sahnesinin aslında C G I olması. Gerçek olmamaları ve C G I'nin de aslında modern bir çizgi film olması, bu beni çok üzüyor. Ya keşke C G I bu kadar gelişmiş olmasaydı da bütün aksiyon bölümlerini halatlarla oradan oraya çekilen aktörlerle çekmek zorunda kalsalardı. Yani şu an animasyon seyrediyoruz artık. Far From Home'un en iyi sahnesi olan Mysterio'nun Spidey'i hayal dünyasına hapsettiği bölümün tamamı, yüzde yüzü C G I mesela. Yani filmin en iyi sahnesi çizgi film.
Yani bunlar gerçek film değiller artık. Üstelik maskelerini çıkardıkları anların bile tamamı gerçek film değil. Suratlarını C G I vücutlara yapıştırıyorlar. Bazen suratı bile C G I ile yapıyorlar. Neyse, yaşlı adam yakınmalarımı burada kesiyorum. Stan Lee Marvel filmlerini izlemeye çalışırken perdede ne olduğunu göremiyormuş. İşte sadece renkler uçuşuyor, hiçbir şey anlamıyorum diyordu. Yani belki artık o yıllarım da yakındır benim de. Yine de öncesinde üniversiteli, beş parasız ve teknolojisiz bir Spidey seyretmeden Stan Lee sendromuna düşmeyeceğim diye umuyorum. Bu reset atmaya da eleştirel yaklaşanlar bu geri adım yüzünden önceki filmlerin anlamsızlaştığını iddia ediyorlar. Yani çok da haksız bulamıyorum ama o filmleri Spidey'nin çocukluktan yetişkinliğe olan yolculuğu olarak hatırlarsak o zaman anlamlandırabileceğimizi düşünüyorum. Yani gerçi neredeyse her filmde Holland'ın Spidey'sinin aynı dersleri alıp sonra unutup yine kendi hatalarından kendi sorunlarını yaratıp öyle çözmek zorunda kaldığı için yerinde saydığı da söyleniyor. Da yani bir çocuğu oynuyordu sonuçta. O yüzden bu konuda sert eleştirilere pek gerek olduğunu sanmıyorum. Bu yeni filmlerde son bir eksik noktada bence Spidey'nin bir yerden diğerine uçtuğu, sallandığı anların pek olmaması, bu sahnelerin sallapati bir şekilde geçilmesi. Sanki daha önceden yapıldığı için tekrar etmeyelim demişler de o yüzden bunu seçmişler gibi duruyor ama çok saçma. Sam Raimi filmlerinde en keyifli anlar Spidey'i oradan oraya sallanırken kamerayla takip ettiğimiz anlardı. Şimdiki filmlerde dikkat edin, Holland uçarken kamera bazen sabit kalıp uzaktan çekiyor ya da çok yakın plandan suratını çekip hareketi bize hissettirmiyor. Oysa Spidey'nin çizgi romanında bile Spidey bir yerden bir yere giderken şak diye bir kareden diğer kareye atlamazdı. O yolculuğun tamamı bazen bir tam sayfa boyunca bir sürü karede çizilirdi ve biz düşünce balonlarında Spidey'nin iç düşüncelerini okurken o da işte o kol bir tarafta, bacak bir tarafta, şu an gördüğünüz çizimler gibi ama tabii çok daha kaliteli olan çizimlerle biz de o çizimlere bakardık. Bunu Sam Raimi filme döktü. Watts neredeyse çekmiyor bile. Ya da çok uzak plandan çekiyor. Yani üç D hissiyatı versin diyeceklerse yani sadece altyazı zaten <laughs> üç D hissiyatı veriyor. Yoksa film değil. Sonuç olarak kendi başına bu franchise içinde önemli bir hikaye anlatma ya da hikayeyi bugüne kadar geldiği noktadan daha ileri götürme gibi niyetleri olmayan, yirmi yıldır izleyiciler tarafından biriktirilmiş Spider-Man evreni içindeki şakaların, misal Willem Dafoe'nun suratı yeterince korkunçken komik bir maskeye ne gerek vardı?
Rhino niye bu kadar absürt ve daha pek çok buna benzer noktaların bu sefer de meta şakalar olarak filmciler tarafından yapılıp seyirciye sunulduğu, asıl izlenirliğini hikaye ya da karakter gelişimindense bu şakalar ve nostalji eforyasından alan ama bunun kötü bir şey olarak görülmesi gerektiğini pek de düşünmediğim keyif verici bir reset atma, başa dönme ve eski tip bir Spider-Man evreni inşa etmek için yol temizliği denemesi olduğunu ve amaçladığı her şeyi neredeyse yüzde yüz bir başarıyla gerçekleştirdiğini, eleştirilen şeyler ise zaten amaçlamamış olduğu için belki de getirilen eleştirilerin yersiz bile olabileceğini söyleyebileceğimiz bir iş olmuş. Bu seferlik de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz şu kafaya tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bütün yorumlara cevap yazıyorum. Twitter ve Instagram hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Bu çizimleri ve daha fazlasını yaptığım resim kanallarımı da isterseniz bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.